Senin Hocan kanalından herkese merhaba. Bilgi Sarmalı Dil Bilgisi Soru Bankası yazım kuralı konusunu ikinci testiyle birlikteyiz. Hadi o zaman başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Ağrı Dağı'nın zirvesi 5137 metredir ve Ağrı Türkiye'nin en yüksek dağıdır derken buradaki tüm harfler büyük harfle başlar. Herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Ağrı Dağı Ermenistan'a 32 kilometre mesafededir ve Ermenice'de Ağrı'ya Ararat denir derken burada da herhangi bir yazım yanlışı var mı? Yok. İran'ın 16 kilometre batısında bulunan Ağrı Dağı'nın Küçük Ağrı kısmı yani özel isim zirvesi 3896 metredir derken burada da herhangi bir yazım yanlışı bulunmamaktadır. Ağrı Dağı Ağrı ilinin derken ili küçük yazılmalıydı. Doğru. Sınırlar içindedir ve zirvesinde karlar ve takke buzulu 4 mevsim boyunca erimez demiş. Burada da herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Ermenilerce Ararat ve Masis olarak da adlandırılan Ağrı Dağı'nın zirvesine Atatürk Zirvesi adı verilmiştir. Yani oraya özel, o zirveye özel isim olduğu için Z büyük olmalıydı. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği diyoruz. Burayla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Ermenilerce, Ermenice falan derken bunlar yapım ekidir. Dolayısıyla kesme işaretiyle ayrılmaz. Geldik diğer bir sorumuza. Aşağıdakilerden hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. Bakalım. Bilge Kağan Anıtı, yapı isimleri büyük harfle başlar. Doğru. Türk tarihi ve Türk edebiyatı derken bunlar herhangi bir tarih veya dönemi bildirmediği için T ve E küçük olmalıydı. Dolayısıyla bu yanlış. Erzurum'dayız. Nene Hatun Caddesi'nde, değil mi? Cadde, sokak, meydan isimleri büyük yazılı dedik. Doğru. Dadaşlar Lokantası'nda koyu bir sohbete daldık. O lokantaya has özel bir isim olduğu için bu da büyük yazılmalıydı. Doğru. Yani bize yazım yanlışı yoktur demiş. Doğru cevap B gözüküyor. Bakalım öbür seçeneklere. Ziya Paşa Bulvarı'nın derken cadde, sokak, meydan, bulvar isimleri büyük harfle yazılmalıydı. Dolayısıyla bu yanlış. Dönem isimleri büyük harfle başlar. Özel isim zaten. Geçtik D'ye. Türk romanı derken R küçük olmalıydı. Halit Ziya Uşaklıgil özel isim. Batı. Evet, bize batıdaki, batı ülkedekilerini yani yön olarak batıyı gösterdiği için B büyük harfle başlamalıydı. Bu da doğru.
Yani bunu da eledik çünkü R'nin küçük olması gerekirdi. Ankara'nın Altındağ ilçesinde derken il, ilçe bunlar küçük harfle başlar. Doğru. Ankara Kalesi'nin derken yapı ismi olduğu için K'nin büyük olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu da yanlış diyoruz. Ayrıca Hititler, Türkler derken burada millet isimlerini bildirdiğinden H büyük. Milattan önce evet kısaltmalar büyük harfle yazıldığı zaman araya herhangi bir noktalama işareti girmez. Türkçe ve Türkiye Cumhuriyeti hariç. Türkiye Cumhuriyeti derken nasıl yazılıyordu? Böyle. Türkçe derken de böyle yazılıyor. Bunlar da bu iki istisna dışında dediğimiz gibi büyük harfle yapılan kısaltmalarda noktalama işareti olmaz. Geldik bir sonraki sorumuza. Üçüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Bakalım İstanbul Üniversitesi'nde derken kurun kuruluş şartları büyük harfle başlar. Kesme işaretiyle ayrılmaz dedik. Doğru. Beyazıt Yangın Kulesi özel bir isim, özel bir yapı adı, tüm harfleri büyük harfle başlar. Doğru. Cibali yangını derken özel bir yangın, oraya ait bir yangın. Tüm harfleri büyük harfle başlar. Doğru. Yeni Çura Ocağı derken yine o ocağa ait özel bir isim büyük harfle başlar. Doğru. Sultan II. Mahmut derken özel isimlerden önce gelen makam, ünvan, lakap isimleri büyük harfle başlar. Sultanın S'si büyük olmalıydı. Doğru seçenek 5. öncülün olduğu A seçeneği diyoruz. Geldik bir sonraki dördüncü soruya. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. İstanbul'un Sarıyer ilçesinde İ küçük olur. Rumeli Hisarı'nı dolaştık. Sonra Boğaz'da bir tekne turu yaptık derken Rumeli Hisarı ve Boğaz, sadece o Boğaz, kastedilen Boğaz özel isim büyük olur. Geldik dördüncü öncüle Galata Köprüsü derken köprü, geçit isimleri, yol isimleri bunlar büyük olur. Dolayısıyla bu büyük olmalıydı. Doğru cevap D seçeneği diyoruz. Bununla ilgili küçük bir anekdot verelim. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğu zaman kelime başında büyük harf kullanılır. Hisar'dan, Boğaz'dan, Bulvar'dan derken. Ayrıca saray, köşk, han, kale, köprü, anıt gibi yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Alanya Kalesi, Galata Köprüsü, Beyazıt Kulesi, Bilge Kağan Anıtı derken büyük harfle başlar. Geldik diğer bir sorumuza.
Bu parçadaki altı çizili bölümlerin hangilerinde yazım yanlışı vardır demiş. Bakalım. Zigana geçidi, geçit, yol, dağ sınırı değil mi bu? Geçit, dağ, yol, bunların hepsi büyük harfle başlar. 1, 2, 3'te herhangi bir yanlış yok. Bunları elediğimiz zaman geriye iki seçenek kalıyor. Hemen bakalım. Gümüşhane şehrindedir demiş. Şehir, il, ilçe, köy, kasaba bunlar küçük harfle yazılır. Ayrıca kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla 4 yanlış dedik. 5'e bakalım. Karadeniz bölgesiyle Doğu Anadolu'yu birbirine bağlamaktadır. Bakalım burada da herhangi bir bölge isimleri büyük harfle yazılır. Doğru. Doğu Anadolu derken burada da bir sıkıntı yok. Bu da doğru. Zigana Tüneli derken de yine geçit, tünel, dağ, yol bunların isimleri büyük harfle başlar. Cevabımız o zaman yalnız 4. Değil mi? Burada Gümüşhane ile Trabzon derken burada da bir sıkıntımız yok. Yanlış olan dördüncü seçenek. Geldik kaçıncı soruya? Altıncı soru. Gelsin. Bu parçadaki bulunan yazım yanlışının giderilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Bakalım. Bayrağımızın şekli 17 Mart 1985 Pazar günü demiş. P büyük çünkü bize belli bir tarih bildirmiş. Resmi gazetede derken gazete, kitap, dergi isimleri küçük olur. Fakat bazı istisnalar vardır. Bunlardan biri de resmi gazetedir. G, resmi gazetenin G'si büyük olmalıydı diyoruz. Bize zaten yazım yanlışının giderilmesi için demiş. B seçeneğinde verilen ikincideki gazete sözcüğü büyük harfle başlamalı demiş. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. Türk bayrağı tüzüğünde derken özel isim tüzük değil mi? Türk bayrağı tüzüğü. Tüzüğün adı Türk bayrağı tüzüğü, tüm harfi büyük olur. Burada kanun derken bize 2893 sayılı kanunu kastettiği için büyük harfle başlar. Ayrıca tüzük demiş. Buradaki tüzük de Türk bayrağı tüzüğünü kastettiği için yine büyük isim ve Bakanlar Kurulu tarafından yayınlanmaya uygun bulunmuştur derken Bakanlar Kurulu büyük harfle yazılır arkadaşlar. 2020 ön lisans ve ortaöğretim KPSS'ye girecek arkadaşlar için de ek bir bilgi vereyim. Aklıma geldi. 2017'de biliyorsunuz Bakanlar Kurulu kaldırıldı. Artık yürütmenin tek bir kolu var. O da Cumhurbaşkanı'dır. Vatandaşlık veya güncelle gelebilir. Dikkat edelim. Geldik diğer bir soruya. 7. soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin yazım yanlışı olanlarına 1, yazım yanlışı olmayanlara 2 verecek olursa sıralama nasıl olur demiş. Değişik bir soru. Yeni nesil bir soru. Aslında basit. Yine kuralları uygulayacağız. Sadece bize farklı bir metotla sormuş. Yapılan toplantıda Bakan Bey Tuz Gölü'ne sahip çıkılacağını söyledi. Evet, Bakan Bey derken buradaki harfler büyük olmalıydı. Doğru. Tuz Gölü derken de zaten özel isim. Buraya 2 diyoruz, değil mi? Yazım yanlışı olmayanlara 2 veriyoruz.
Ankara ilinin Şerefli Koçhisar kazasının Sipahiler köyünde bir düğünde güreşmiştim. Kaza derken il, ilçe bunlar küçük. Burada küçük. Fakat Sipahiler köyünde derken köy isminin de küçük olması gerekiyordu. Dolayısıyla bu yanlış. Yunus Emre Mahallesi'ndeki Kitapçılar Sokağı'ndan geçip Üçler Mezarlığı'na vardık. Mahalle, sokak, cadde bunlar büyük harfle başlar. Üçler Mezarlığı da o mezarlığa ait özel bir isimdir. Dolayısıyla bu da doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi her yıl 1 Ekim'de, evet Ekim'in E'si de büyük, toplanır. Bu yıl ise mecliste kastı Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğu için bu da büyük harfle başlar. Burada da herhangi bir yanlışlık yok. Bu da doğru. Ayrıca yapılan bu işlem yönetmeliğin 4. maddesine uygun şekilde denetlenebilir derken o yönetmeliği yani belli bir özel yönetmeliği kastettiğinden dolayısıyla bu da doğru. O zaman öncüllere baktığımızda sadece iki nolu öncül yanlış, diğerleri doğru. Dolayısıyla cevap A seçeneği. Geldik 8. soruya. Bu soruya geçmeden önce hemen kısa bir anekdot vereyim. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerini, tablo, heykel, müzik gibi bunların her kelimesi büyük harfle başlar. Nutuk, Safahat, Kendi Gök Kubbemiz, Sinekli Bakkal, Türk Dili ve Türk Kültürü derken bak bunlar eserin isimleri arkadaşlar. Yoksa şu normalde bu D ile K'nin küçük olması lazım ama bunlar eser ismi olduğu için büyük harfle başlar. Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo sözleri büyük harfle başlar. Mesela Milliyet Gazetesi derken G'si gazetede küçük olur demiştik değil mi? Fakat bunun tek istisnası neydi? Resmi gazete büyük harfle başlar. Türk Dili Dergisi derken derginin D'si küçük. Derginin adı ne peki? Türk Dili Dergisi olduğu için bu ikisi de büyük harfle başlar. Burada da tablonun adı Halı Dokuyan Kızlar tablosu dediği için özel isme dahil olan bu üç kelimenin büyük harfleri büyük harfle başlarken T küçük yazılmaktadır diyoruz. Geçtik sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Bakalım. Türk dilinin derken T büyük, D küçük doğru. Türk Dili Dergisi'nde derken derginin ismi ne? Türk Dili Dergisi olduğu için bu büyük. Derginin D'si küçük harfle başlar. Bu da doğru. Türk Dili başlıklı bir inceleme yazısı okudum derken inceleme yazısının başlığı neymiş? Türk Dili. Dolayısıyla bu başlık olduğu için bu da büyük harfle başlar. Bu da doğru. Türk kültürünün derken burada normal kültürü kastediyor. Dolayısıyla K küçük olur. Kesme işaretiyle de ayrılmaz. Bunun doğurduğu acı sonuçları bir de eğitim açısından değerlendiriyordu derken D de burada ayrı yazılmalıydı. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği diyoruz. Geçtik bir sonraki soruya.
9. soru. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangilerinde yazım yanlışı vardır demiş. Bakalım. Zeki Müren klasik Türk müziğinin derken Türk özel isim, fakat klasik müzik, sanat müziği, pop müziği derken bunlar küçük harfli olur. Yani doğru. 1 ve 2 doğru. Sanat güneşi Zeki Müren derken Zeki Müren'in burada lakabından kastettiği için lakaplar büyük harfle yazılır. Özel isimdir. Dolayısıyla 1, 2, 3 doğru. 1'in ve 2'nin ve 3'ün olduğu seçenekleri dediğimizde geriye 2 şık kalıyor. Bakalım. Özellikle Hicaz şarkılarını çok seven sanatçının her makamda eseri mevcuttur. Bu tür müzik eserlerinde makamlar küçük harfle yazılır. Değil mi? Bakalım hemen kısa anekdotumuz neymiş? Müzikte kullanılan makam, tür adları büyük harfle başlamaz demiş. Acem Aşiran, Acem Buselik, Bayati, Hicazkar, Türkü varsa derken bunlar küçük harfle başlar. Evet, bunların yanlış olduğunu, doğru olduğunu, Hicaz'ın küçük olması gerekirdi. Ayrıca aslen Üsküplü bir ailenin çocuğu, Üsküplü, Ankaralı, Kayserili derken özel isimlere gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla bu da yanlış. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik 10. soruya. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangilerinde yazım yanlışı vardır demiş. Bakalım 18. yüzyılda derken Y ile yüzyıl küçük yazılır. Yüzyıldan sonra, kısaltmalardan sonra gelen noktalama işaretinden sonra herhangi bir kesme işareti gelmez. Dolayısıyla bu doğrudur. Pasarofça Antlaşması derken satır sonuna gelen kesme işaretlerinden sonra kısa çizgi kullanılmaz. Burada da kullanmamış. Dolayısıyla bu da doğru. Anlaşma ismi olduğu için büyük harf, baş harfleri büyük harf 1 ve 2 doğru. Lale Devri derken o devre ait özel bir isim. Lale Devri derken de baş harfleri büyük olur. Yine 1'in, 2'nin ve 3'ün olduğu yerlere elediğimizde 2 şık kalıyor. Bakalım Patrona Halil İsyanı derken özel bir isyan, İ harfi büyük olmalıydı. Dolayısıyla 4. öncülümüz yanlış. Sultan 3. Ahmet ve Sadrazam Damat İbrahim Paşa derken isimlerden önce gelen ünvanlar büyük harfle başlar demiştik. Dolayısıyla 4, 5, 5. öncülümüz de doğru. 3. Ahmet Çeşmesi derken yine özel bir isim. Çeşmenin ismi 3. Ahmet Çeşmesi. 6. öncülümüz de doğru. Sadece 4. öncül yanlış diyoruz.
Geldik 11. soruya. 12, son iki soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Antik çağ, Antik Yunan, dönem, çağ adları hep büyük harfle başlar demiştik değil mi? Roma uygarlığı, Antik Yunan uygarlığı. Bakın arkadaşlar buradaki tamlama burada değil mi? Antik Yunan uygarlığı, Roma uygarlığı derken bu uygarlıkların ismi olduğu için hepsi büyük harfle başlar. İstanbul'u milattan önce değil mi? Büyük harfle yazılan kısaltmalar büyük harfle başlar demiştik. Araya noktalama işareti girmez. Sadece Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe istisna demiştik. Burada da bir sıkıntı yok. Antik çağ felsefesi ilk filozof kabul edilen Miletoslu Thales'le başlayıp Roma İmparatorluğu'nun çöküşüne değin sürer. Burada antik çağ derken çağ isimleri büyük harfle başlar demiştik. Fakat antik çağ felsefesi derken felsefenin F'si küçük olmalıydı. Doğru cevap C seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Çağ ismi Batı Roma İmparatorluğu, İmparatorluk isimleri büyük harfle yazılır. Rakamlardan sonra gelen ekler kesme işaretiyle de ayrılır. Burada da bir sıkıntı yok. Geldik E'ye. Orta çağ derken yine çağ dönem isimleri büyük harfle başlar. Yıl. Burada Bizans İmparatorluğu derken büyük harfle göstermiş. İl adı büyük harftir. Gelenek kesme işaretiyle ayrılır. Ayrıca Fatih özel isimdir. Burada da bir sıkıntı yok. Doğru cevap C seçeneği. Geldik son sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. 20 dolar verip bir yazıcı aldım derken dolar, lira, euro yani para birimleri küçük harfle yazılır. Bu yanlıştır diyoruz. Geçen Kahramanmaraş'ta Maraş dondurması yiyemedik derken Maraş dondurması, Antep baklavası derken illerin ismi büyük fakat dondurma, baklava bunlar küçük harfle yazılmalıydı. Dolayısıyla bu da yanlış. Geçenlerde gençler Profesör Ali Bey ile sohbet ettiler derken Profesör Ali Bey isimlerden önce ve sonra gelen makam, lakap, ünvan isimleri büyük harfle yazılır demiştik. Profesörün kısaltması da bu şekilde. Burada herhangi bir yazım yanlışı bulunmamakta. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Geldik D'ye bakalım. Şarkıda anlatılan Malabadi Köprüsü nerede derken köprü, yol, geçit isimleri büyük harfle olur demiştik. K büyük olmalıydı. Ben matematik dersine büyük ilgi duyuyorum derken burada matematiğin M'si küçük olmalıydı. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı diyoruz. Geldik bu testinde sonuna. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kolay gelsin.